Fakir ve fakir kapışmalarına hepiniz hoş geldiniz. Ay, ay çok yoruldum. <laughs> Daha videonun başındayım. Şimdi evet dostlarım, bugün burada gördüğünüz gibi örümceklerimiz bulunmakta. İki adet örümcek var ve bu örümcekleri fakir ve zengin çok kötü şekilde mutantlayacaklar ve korkunç birer yaratık sahibi olacaklar ve bunların içine gidip kapışacaklar. Tabii ki de bunların nasıl kapıştığını ve bu örümceklerin nasıl bir mutant olduklarını, güçlerini, özelliklerini öğrenmek için bu videoyu sonuna kadar izlemeyi kesinlikle unutmayın. Efsanevi bir savaş olacak ve kimi tuttuğunuzda yorumlarda yazmayı unutmayın. Ve bir şey daha söyleyeceğim. Bir önceki bölümde ödülün kimin kazandığına karar verememiştik ki ve arada siz de şu an hala kanalımıza abone olmadıysanız, video like atmadıysanız ve yorum yapmadıysanız hemen şu an yapabilirsiniz. Siz değerli izleyicileri çok seviyoruz. Şimdi fakir ve zengini bekleyelim bakalım.
Bakalım gidelim. Gel bakalım buraya. Küçük eşekçik. Hop binelim üstüne. Hop şöyle. Koş bakalım, koş bakalım. <laughs> Arkadaşlar şu an videoya like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Eğer kanalımıza abone olursanız arkadaşlar videonun ortasında ve sonunda isimleriniz gözükecektir. O yüzden abone ol butonuna basmayı unutmayın. İyi seyirler. <laughs> Ne kadar nefes nefese kaldı. Dur dur. Allah Allah. Şimdi içeriye girelim. Kapat bakalım Enes. Uy, bugün örümcekleri mi yapacağız?
Aynen kardeşim, bugün örümcekler mutantlanıyor.
Ay bir dakika, şuradaki örümcek benim. Örümcekçik, seni var ya çok korkunç ve bir o kadar da güçlü bir örümcek yapacağım. Ve zengini yok edeceğiz seninle birlikte, tamam mı? He? Tamam dedin herhalde, neyse. Hadi zengin nerede kaldı?
Geliyordur kardeşim o da.
Ya o gelesiye kadar ben girsem mi ki?
Olur, gir.
Tamam o zaman ben gidiyorum, hadi bakalım. Hop şöyle önümüzde.
Ödüllerini sihirli atlar.
Ne? Ana bunlar ne oğlum? Aa çoğu gitmiş. Aa buradaki at nasıl bir şey? Ana bir dakika, horoz. Kuy değişik bir mutant at mı bu? Hop. Uy! Bu ne? Bu ne? Bu ne? İn aşağıya, in aşağıya, ben çok korkarım. Hop şöyle hızlıca in aşağıya. Ne oluyor be? Oha şuna bak. <laughs> Çok güzel. İn aşağıya doğru. Hop. Koş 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 koş. Bu ne be? Etraf çiçek dolmuş. Ana şuradaki sanırım şuradaki atın özelliği de bu. Oha ama yukarıdan bir güzel gözüküyor cidden. Vay be. Of be. Süper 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 süper. Bir an önce bunları kazanmak istiyorum. <gasps> Deniz atı.
Deniz atı gerçekten böyle miymiş? <gasps> Oha, bu ne? Ateş atı. Oy, çok güzel ya. Ben bunları kazanmadan durduramam kendimi. Hadi bakalım gidelim. Gelin bakalım buraya. Hop, in aşağıya doğru fakir. Hadi bakalım koş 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 koş. Hop, indim. Şimdi Allah, bir şey almadan gittik ya. Hop, şöyle yukarıya çıkalım geri. Dur gitme. Dur dur. Allah'ım Allah'ım dur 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 dur. Allah. Ah, dur gitme, sakın gitme sakın. Allah, kaçırdık o treni ya. Hop şöyle. Nerede? Altın kılıç. İki tane de demir kazmamızı aldık. Hop, bu ne be? Kılıçlarımız kırılmak üzere olduğu için böyle küçük şekilde <laughs> böyle duruyorlar. Şimdi hop şöyle zombilerimizi bir sen çekil bak, sen çekelim. Şöyle yok ettik onu. Vurdum. Bir şey çıkmadı. Vurdum. Bundan da bir şey çıkmadı. O halde bunu kapatalım. Şöyle şuradaki şansımızı deneyelim bakalım burada nasıl bir yaratık çıkacak. Şimdi geldi. Bu ne? Ne diyorsun be sen? Oy ay dur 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 dur, öldürecek beni. Ah, bir kalbim kaldı. Neredesin? Allah dur, şu oku yanlışlıkla, dur şunu alayım. Neredesin? Çık karşıma. Karşıma çık. Ha, öl bakalım. Yaklaş. Allah'ım bu kaçıyor. Oklardan kaçıyor, inanmıyorum. Bu birazcık zeki çıktı ha. Neredesin? Gel. Gel. Vurdum işte. Bekle gel. Bir kere daha gel. Seni öldürmeden gitmeyeceğim ben. Gel buraya. Ah, geliyor. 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 Öl bakalım. Hadi. Neredesin? Gel gel gel. Gel buraya. Hop öl bakalım. İşte bu. <gasps> Beş tane okla anca öldürebildik. İyi, tamam tamam. Şimdi bakalım yolumuzdan gidebilecek miyiz? Hop şöyle ve Allah, kendime parkur yaptım, inanmıyorum. Peki uy, tamamdır. Şöyle beş tane elmasımız oldu. Şimdi kaz bakalım fakir. İşte demirlerimiz burada. Hop şöyle elmasımız çıktı. Hop altınlarımız çıktı. Demirimiz çıktı. Elmasımız çıktı. Elmasımız çıktı. Aa! Ne? Ben çok hızlı mı kazdım? Ben üç tane almamış mıydım ya? iki tane aldım. Neyse o zaman zengin de iki tane alır. Hem zaten ona daha az şey çıkar o zaman. Tamamdır. Bundan sonra Enes'e söyleyeyim de zengin de iki tane alsın. Hemen gidelim. Hop indik bakalım aşağıya. Enes, ben yanlışlıkla iki tane kazma almışım. Ee, zengin de adaletli olması için iki tane kazma alabilir mi?
Tamamdır, kurallar değişebilir. Zengin, sen de iki tane kazma alıyorsun.
Hayır oğlum, niye unuttun? Unutmasaydın. Allah Allah. Bana ne, ben üç tane alacağım.
Ya Enes.
Zengin.
Of ya, tamam be. Allah Allah.
Tamamdır. Şimdi hemen şöyle mutantlık eşyalarımızı bir alalım diyorum ben. Şöyle ateşi de alalım. Magmayı da alalım. Ee, buradaki yanan şeyleri de alalım. Sonra buradan çıkalım. Birazcık da nükleerden alalım. İşte burada.
Ee, başka sende var mı? Nükleer alamıyor muyuz? Biyolojik alırız biz de. Buradan bunu da alırız. Bir de bunu alamıyor muyuz? Başka bir şey kalmadı mı cidden? Bir de şunu alalım. Sende ne var bakalım? Ha, bundan alalım. Oy, her şeyden alasım var çünkü bir sürü. Hop, şunu da aldık. Hadi bakalım. Şimdi örümceğimizi mutantlayalım. Ver bakalım şöyle kimyasal X'imizi. Şimdi nasıl bir kimyasal X'le dur bakalım nasıl bir şey olacak, çok merak ediyorum. Şöyle çok fazla ateş attık yanlışlıkla ama olsun. Hop şöyle bundan da atalım. Evet, burada D N A'larımız bulunmakta. Attık bakalım. Hadi. Hadi. Hadi bakalım. Korkunç canavar örümceğimiz. Ha, oldu. Oy, bu ne be? Bak bakayım bana. Çok güzel. Garip bir şey oldun sen. Vay be, çok güçlü gözüküyor. Hadi bakalım Enes. Şimdi zenginde sıra.
Hadi bakalım zengin, başla bakalım.
Of ya tam Allah, şuradaki fakirin örümceğine bak. Merak etme örümcekçik, sen de öyle olacaksın. Şimdi iki kazma, bir tane kılıç alalım. Ve bas bakalım. İn aşağıya doğru. Hop, in bakalım. İşte bu. Buradan şimdi zombilerden al bakalım. Senin için boş çıktı. Bakalım sen. Aa, bir şey çıktı. Elmas cevherleri görüyorum. Hop hadi. Ana, bir tane çıktı be. Neyse, hiç yoktan iyidir. Şimdi bir de şuradaki canavarı öldürelim. Hop, açtım bakalım. Ne diyorsun be sen? Ya seni pis pis yaparım ha. Aldım ya. Oh, korkuttu ya. Şimdi açıl bakalım kapı. Şöyle yolumuzu yapalım. Hop şöyle kapattık. Oy, bu ne? Kaç tane oldu? Ee, yedi tane mi? Ay!
Ne oldu kardeşim?
Ya hiç sorma ya. Şu renkli lavın içine yanlışlıkla düştüm.
<laughs> Şapşal zengin.
Sus bakalım, göreceksin. Seni sahada mahvedeceğim oğlum. Buradan değil herhalde. Nereden gidiyorduk ya? Buradan da buradan. Hemen ver bakalım. Hop, in aşağıya doğru. İndik. Tamamdır. Şimdi kazmalarımız. Aa, kazma almayı unuttuk. Hemen kazma alıp geleyim. Hop, şimdi hemen şöyle kazmaya başlayalım. Hop. Aha, bir tane bulduk. Bir dakika, ben bunu elimle kazacağım. Mantıklı da davranacağım. Hile yapmıyorum sonuçta. Elimle kırıyorum gereksiz taşları ve kazmamın e, kırılmasını engelliyorum. Kırılan elim olsun ama kazmam kırılmasın. Bence mantıklı bir hareket çünkü önüme bir artık bir şey gelmeli.
Allah Allah, bir maden de çıkmadı şu an. Üç tane kazma. Of, elim de çok kötü acıdı ama hadi bir şey çıksın artık be. Allah Allah. Hadi. Kırıl, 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 kırıl. Önüme bir maden çıksa da onu kazsam. Hop şöyle. Aha, bir tane elmas buldum. Ben şu an kazmamı kırmak yerine elimle kırıyorum. Bence hile yapmıyorum. Hop şöyle. İşte bu. Gel bakalım buraya demir maden. Hop, buradan da aldık. Şunları da kazalım. Şimdi tabii elimle kazacağım oradaki e, madenleri alacağım. Karşıda daha altın var. Hop gel bakalım. Kırıl, kırdık. Ah, şuradakini de alamıyorum ama. Hop, bununla kırarım. Bununla da kırarım. Şöyle gelin bakalım buraya. Evet şöyle. Aha, burada da var. Şimdi elimle şurayı bir kırmaya çalışayım. Çabuk çabuk çabuk, kırıl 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 kırıl. Hadi kimse fark etmez ve hile yaptığımı da sanmıyorum ben. Hop şöyle hop kazdık, hop hop işte bu. Hadi kırıl sen de. Şöyle hadi, of, seninle mi uğraşacağım be. Hop al bakalım. Oy, çok fena şeyler bulduk. Hop şöyle yukarıya doğru çıkalım. Hop tamamdır. Şöyle işte bu. Hadi bakalım. Evet gelin bakalım buraya. Şöyle karanlık şeyler istiyorum. Kırmızıdan istiyorum. Bundan istiyorum. Bir de bundan istiyorum. Bakalım başka. Kimyasal X'imizi aldık. Bunları da alalım. Ee, başka bundan birkaç tane daha almak istiyorum. Şundan da alalım. Altın bir de bundan aldık. Ee, bir de bundan alalım, tamamdır. Bakalım nasıl bir örümceğimiz olacak. Hemen görelim. Bunları tabii D N A'ları örümceğimizin üstüne atalım. Korkunç da örümceğimiz nasıl olacak? Attım bakalım şöyle. Hadi. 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 Patlat. Oy, bu ne be? Benimki kırmızı gibi oldu. Ama seninki gibi böyle fazladan bacaklı olmadı. Niye?
Çünkü mutantlaştırmak için radyoaktif madde kullanman gerekiyordu. Sen de Zom'la Com'a hiç uğramadın, değil mi Enes?
Şansına küs kardeşim, kafana göre böyle şeyler almaman gerekiyor. Biraz mantıklı mutasyon D N A'ları alman gerekiyor ama işte.
Olsun olsun. Zihinlerimizi birleştir. Biz yok edeceğiz.
Ay, oy, bu ne be? Aa, bir dakika. Bir dakika, duvarların üstünde yürüyebiliyorum. Bir dakika şöyle bir... Allah, ne oluyor be? Çok kötü. Bir dakika, duvarların üstünde yürüyebiliyorum. Hop şöyle. Şimdi aşağıya doğru inelim. Ve işte bu. Nasıl bir şeyiz biz be? Oy, çok garibiz. Bakayım mı? Bu ne? Peki bununla ne yapıyoruz şöyle? Ha? Ah, bir dakika. Dondurucu ağlar atabiliyoruz. Evet evet. Baksanıza şu an Zom'la Com'u dondurmuş bu durumdayım. <laughs> İstediğim yere aa, aa evet baksanıza. Dondurucu soğuk ağlar atabiliyorum. Çok güzel. Peki bu ne? Hop şöyle. Ne oluyor be? Ne çıkıyor be kafamdan?
Allah, ana bu ne? Aa, zehir atabiliyorum bununla. Peki bu ne? Aa, bununla da kırmızı zehirler atıyorum. Bu ne ya? Neyse dur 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 şurada Allah. Aa, bir dakika, çok esneyim. Tam bir örümceğin şeyindeyim. <gasps> Oy, çok garip de yürüyorum. Korkunç gibi. Ayağımda gözler var. Ne oluyor be? Çok değişiz. Bakalım bu ne? Oy, peki bu ne? Aa, burada da mor zehirler atıyoruz. Bu ne? Aa, ateş, dondurucu ateş atıyoruz. Hop, peki bu ne? Hop attık. Güzel, çok güzel. Bakalım bizim zengin gelsin bir. Onu bir yok edelim. Hadi bakalım şöyle. Şuradaki... Oy, aa, bir dakika, buradaki su zarar veriyor insanlara.
Hop işte bu. Hadi bu. Bu ne be? Uy. Garip bir şey bu. Vıcık vıcık. Zehri mi olması gerekiyor sanırım. Hop çıkalım yukarıya. Nerede bu ya?
Buradayım.
Neredesin oğlum?
Burada, burada.
Hani oğlum tepede de değilsin. Oğlum bak beni korkutma.
<laughs> Görünmez olma özelliğim var oğlum.
Ha, ah, oğlum korkuttun be. Allah'ım korktum. Ne oluyor be? Bekle bekle. Al bakalım, al bakalım, al bakalım, al bakalım.
Ay, bu ne oğlum? Allah, seni yok edeceğim. Gel buraya. Gel buraya, seni yok edeceğim. Ay, ne yaptın oğlum? Çok pis değişik bir şey kokuyor burası. Ah, ah, ah. Hala zehir atıyorsun bana. Peki sen bana zehir atarsın da ben sana zehir atamam mı? Gel buraya bakalım. Bakalım buraya seni al bakalım, al bakalım. Ha, şöyle donarak kalırsın işte. Şimdi yerinde bir dur bakalım. Seni bir şöyle, evet. Hadi bakalım şöyle. Hop, dondurum, dondur, don, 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 don bakalım şöyle. İşte bu. Şimdi hazır donmuşken sana şöyle küçük bir buz ateşi yapayım. Hop şöyle yan bakalım. Hop yan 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 yan. Yaklaşma oğlum. Bak yaklaşma dedikçe hala üstüme geliyorsun. Al bakalım sana kaka fırlatayım. Hop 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 hop. Öl bakalım, öl bakalım, öl bakalım, öl bakalım şöyle. İşte bu. Böyle ölürsün oğlum. Hah, işte böyle. <laughs> Çok pis kokuyorsun oğlum. Al bakalım bir de bunu vereyim sana. Hop şöyle. Allah, bu ne ya? Ah, sonunda yok ettik. Her şeyi attık sonuçta. Ölmemesi zaten çok garip olurdu. Şimdi gidelim bakalım. İşte bu. Ben kazandım oğlum.
Bravo, büyülü atlar senindir.
Hadi gidelim bakalım, şunları evime götüreyim. Allah'ım ne yaptın sen burayı? Gel buraya, ilk seni götüreceğim. Etraf hep çiçek oldu. Bence Sinem senin çok sevecek. Hop şöyle. Seni aşağıya bir bırakayım. Hop. Sinem. Hatta şuraya koyayım ki tamamdır. Ha, şöyle dur bakalım. Evet, burada dur, tamam mı? Hemen inelim aşağıya. Allah. Şöyle diğer Atları da bir bakalım hemen. Koş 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 koş. Nerede? İşte burada. Evet, bu ne? Bu deniz atı. Pegasus. İşte buradaki Destroyer, yani önüne gelen her şeyi yıkıyor. Bunu bir tank olarak düşünebiliriz. Şöyle gördüğünüz gibi, hani ha işte şöyle gördüğünüz gibi her şeyi yıkabiliyor. E, daha yeni yıktıydın. Hop, şöyle mi yıkacaksın peki? Hop şöyle. Hadi in aşağıya doğru. Hop, işte bu. Sen de burada dur bakalım.